Günaydın arkadaşlarım, günaydın. Bugün 27 Mart Cuma günü. Hepimizin günü hayırlı olsun. Çok şükür ki Allah'ıma yine güzel nefes alaraktan uyanabildik. Güzel bir güne başlayabildik. Çırıl çırıl güneş var arkadaşlar. O güneşe hiç aldanmayın. Gerçekten sert bir hava var. Demin ortalığın camını açtım. Daha doğrusu alt katın camını açtım. Rüzgar yok ama böyle kapılar çat pat işte örtülüyor. Siz beni anladınız. Ben sabah kalkalı dünkü vlogumu izleyen arkadaşlarım bilir. Temizlik yaptık ailecek. Ondan sonra eşim aşağı varana kadar, yani bodrum katına varana kadar hepsini sildi. Ben sabah olalı ilk işim elimi yüzümü yıkadıktan sonra aşağıyı sildim arkadaşlarım. Makinemi yerleştirdim. Onu şey yaptıktan sonra yerlerin paspaslarını serdim. Daha ne yaptım? Evet, buzdolabında yemekliklerimi falan çıkarttım. En iyisi göstereyim. Bir de hal hatırınızı sorayım. Umarım hepiniz de iyisinizdir arkadaşlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür ki iyiyiz. Gelin hep birlikte günümüze başlayalım. 45 dakika sonra da çocukların online dersi başlayacaklar. O yüzden hemen kahvaltılarını yapmalarını istiyorum. Dün 3 saat 3'te arkadaşlar yatmaları. Hatta aslında saat 11'e 11.30'a gelirken temizliği bitirdik ama bıdır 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 işte tatil gibi şey yapıyorlar ama sabahta biraz kalkmaları zor oluyor. Demin yukarı çıktım, dedim kalkın dersiniz başlayacak. İlk önce ama kahvaltımızı yapalım. Neyse hadi kahvaltıyı da göstereyim. Aşağıya gelsinler de yağdaki yumurtayı da öyle hazırlayacağım. Böyle sebze tabağı hazırladım. Peynir, zeytin, meyvelerini doğradım. Burada yağda yumurta hazırlayacağım. Şunları çırpacağım tuzla. Karnabaharımı temizledim arkadaşlar. Şurada taze soğanlarımı temizledim. Havuç soydum. Pırasa yemeğe koyacağım. Şimdi buraya da ekşi maya hazırlıyorum. Bunu az yemleyeceğim. Öyle işte. Bakın bu paspasları dün yıkadım işte arkadaşlar. Hepsini serdim sabah olalı. Banyolara bunları ta dün akşamdan sermiştim ama bunları sabah olalı serdim. Bodrum katını güzelce sildim. Buranın da kapısını kapatalım. Soğuk gelmesin. Arkadaşlar ellerimiz ayaklarımız o kadar kötü oldu ki ace kullana kullana. Bu ara herkes evdeyken diyorum size ace mace kullanmayacağım. Şu ellerim bir kendine gelsin. Dışarıda dışarıda zaten çıkılmayacak, hiçbir şey olmaz. Çamaşırları getirdim arkadaşlar. Onlar katlanacak. Evet, ondan sonra bugün aslında öyle bir işimiz yok. Hadi günümüze hep birlikte başlayalım.
Hazırladığım kahvaltıyı neredeyse öğlen yemeği gibi yedik arkadaşlar. Çocuklar cornflakes yediler. Yetişemediler haliyle kahvaltıya. Şimdi de masamı topladım. Aynı zamanda da öğlen yemeğini, daha doğrusu akşam yemeğini, hala Eren, akşam Yemeğini hazırlıyorum.
Lecker.
Bugün çocuklar ya da hepimiz karar verdik. Hamburger istiyoruz. Hamburger yapacağız. Ekmeklerini hazırladım. Sol tarafıma burada da marulu yıkadım. Daha ne yıkamadım ki? Geçen gün tarhana koydum ya ocağa. Onun da aşağıda kabı boşaldıydı. Onu yıkadım. Bodrum katından getirip şurada kesme tahtamı yıkadım. <laughs> Sunum tahtalarımı da yıkadım. Makineye kesinlikle atmam öyle tahtalarımı, iyi bıçaklarımı. Çamaşırımı işte katlamışım çocuklar ders görürken gürültü yapmayacak işleri. Biraz kitap okudum. Öyle biraz da bugün Eren'le ders çalıştıktan sonrasına biraz da el işime yoğunlanmak istiyorum arkadaşlarım. İki tane siparişim var. Ama çocuklarım bana bekliyor ya, ben hemen fazla konuşmadan. Çocuklar evdeyken fazla siparişlerime dönemedim. Yine mutfakta, yine mutfakta. Bizim ne olacak bu halimiz arkadaşlar? Ye, pişir, yıka. Evet. Yine mutfakta. Bir de yarını düşün. Ne yapıyor bu Semra yine ocak başında? Şimdi hamburger yapacağız ya, o etleri koydum fırına. Onlar pişmek üzere. Yakmayayım diyeyim. Sık sık arkama bakarım şimdi. Yağ, soğan. Yağ, soğan, sarımsağı kavuruyorum. Evet, şimdi ben buna bu vaziyetteyken göz kararı kuru nane de katayım. Sarma. Tokat yaprağı, yani bizim oranın yaprağı. Mahmut'un babaannesinin o güzel ellerinden basma yaprağı. Asma yaprağı bakın. Fazla gözüküyor ama değil arkadaşlar. 1 kilo var yok yani burası. Bizimkisi de tadımlık olmuyor sarınca, doyumluk oluyor. <laughs> Evet. Yarın yoğurt, belki de çiğ köfte de yapabilirim yanına. Akşamdan sarayım da en güzeli akşamdan yapılan iş gerçekten kar oluyor. Çünkü bu yine insanın 2-3 saatini en azından alıyor koca tencereye sarınca. Gerçi benimkisi koca tencere olmaz da. Yine şu bu kaç litre? 3 litre sararım. Ben salça katmıyorum arkadaşlar. Buraya da pirincimi yıkadım.
Şimdi güzelce karıştıralım bunu. Bu sefer kavurmak istedim. Normalinde fazla kavurmuyorum. Çiğden hepsini yapıyorum normalinde. Az da tuz katayım ben buna. Az da pul biber katayım. Tuzunu dikkat etmem lazım. Çünkü yeni çıkarttım. Akşamdan çıkarmadım yaprağı. Tuzunu fazla kaçırırsam tuzlu olabilir. Şimdi bir sefer sıcak suyla yıkadım. Tuzu daha çabuk çıksın diye. 3-5 sefer bir saatten beri suyunu değiştirdim. Dur anne.
Hayır.
Karabiberi de katayım. Şimdi de baharatlarıyla birlikte 2-3 dakika daha şöyle güzelce kavurayım. Az da su ilave edelim.
Anne, ich hab für heute noch Lala-Körper.
Var annem burada.
Aber doch so genug.
Şimdi şey yapacağız. Çorba içecek mi? Ya da hamburgeri mi yiyeceksin şimdi hemen? Şöyle de bir bardak su ilave edeceğim arkadaşlar. Orta ateşe de alayım bunu. Şuraya pirincim soğuduktan sonra limon sıktım arkadaşlar. Ekşiliği versin diye pirincin üzerine limon suyu gezdireceğim. Bir de ilk sıcağı gidince naneyle, taze naneyle taze soğan doğradım işte. Onu da ilave edeceğim. Dünden tarhana çorbam vardı. Onu akşama yerler artık yatmadan. Buraya da pırasa yemeği yaptım arkadaşlar. Evet. Şimdi de akşam oldu zaten. Şey yiyeceğiz. Hamburger yiyeceğiz. Yedikten sonra da sarmamı sararım artık. Hamburger ekmeklerimiz de ısındı arkadaşlarım. Köfte de pişti. Bunu Türk marketinden aldım. Hazır hamburgerleri. Şunlar da paneli sebze var arasında. Onları da aynı tepside pişirdim. Ben fazla ete gelemiyorum. Et yiyorum ama öyle fazla gelemiyorum ete. Şimdi de bunları hazırlayalım. Ondan sonra içeri soframıza geçelim. İlk tabak Simge'ye. Simge sadece etini yiyor.
İkinci tabak Eren'e.
Eren.
Az ketçap istiyor arasına. Sadece etini.
Cola.
Hı. Eren'im, marul koyayım mı oğlum ekmeğin arasına? Marul ister misin?
Hayır.
Hayır. Tamam.
Ich mag Cola. Ich habe lange nicht mehr Cola Flasche getrunken.
So.
Oder?
Annem gel.
Wir essen alles zusammen, oder?
Ya.
Ich bleibe mal.
İkinci, üçüncüsü Yeşim'e.
Danke.
Arasına soğan.
Anne, ich komm gleich.
Tamam annem.
Lass mich noch einmal. Gibt es ein Cheesy?
Hı?
Bir geç. Bir kapı.
Gibt es ein Cheesy?
Bak sen böyle yapıyor. Bir, aa burada. Aa kayboldu. Buradayım.
Burada seninkisi.
Da ist kein Käse.
Bak, demin sormayı unuttum size. Arkadaşlar normalde biz cheeseburger da hazırlıyoruz ama bugün unuttum. Yeşim de şimdi ona şey yapıyordu. Ya köftenin üzerine koyuyorum ya da şu ekmeğin altına koyuyorum işte. Bir iki dakika fırında kalsa yetiyor zaten.
Ich würde Gabel nehmen.
Aa.
Sana da yapayım mı kızım?
Kannst du mir deine Gabel geben, Abla? Dann halt nicht.
Böyle mi koyacaksınız üstüne?
Ja.
O zaman ver. Bir tane mi iki tane mi?
Bir tane. Ver bir.
Şimdi bir de böyle deneyecekler. Et sıcakken üzerine.
Ya. Erimez ki o.
Doch, erir valla. Anne, du hast wohl zwei.
Ya. Aha aha alt üstüne al o zaman, üst kapağı al.
Ja.
Hayır ben bana koyun bana.
Nein, du hast schon Ketchup drauf gemacht, egal.
Bana koy.
Bol soğan. Mahmut babaya.
Hör mal auf. Wo bist du dran?
Kızım aa kola götürün. Şunu da bardaklarda götürün.
Das ist zu viel.
Bir de turşu.
Lass mal Handy aus. Okay, dann lass.
Tabağı alabilir miyim?
Pieksen. Dann ist das piekst aber sag ich was so.
Bunu da kendime hazırlıyorum.
Eren olsa Eren'e vuracak yani.
Nein.
<laughs>
Ich glaube, die Wahl findet außen statt.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arasına domates, turşu, şöyle de soğan. <laughs> Afiyet olsun bize. Evinizde oturun. Hamburgerinizi kendiniz yapın evinizde. Hadi görüşürüz sonra. Sarmamı sarmaya başladım bile. İkinci sıraya da başladım. Ben tencerenin dibine ilk önce böyle bir yaprak döşüyorum. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi döşüyorum. Masama da olduğu gibi yaydım hep. Ben böyle tek tek önünde beceremiyorum arkadaşım. Tabii beceriyorum da bana o zaman sanki hiç bitmiyormuş gibi geliyor. O yüzden böyle 5, 10, 15 tane var zannedersem masada. Böyle hepsini şey yapıyorum. Şakıdırı şakıdırı böyle çabuk çabuk sarıyorum işte. Çoğu arkadaşlarda görüyorum misal. Ya da bizim ailede de var. Bir tane iki tane seriyor önüne, tahtasının önüne. Bir tane bir tane sarıyor. Ondan sonra tencereye koyuyor, bir daha açıyor. Bana oyalanıyor gibi geliyor. Oyalanılıyormuş gibi geliyor bana. Ama tabii herkesin kendi bileceği bir iş. Ne kadar zahmetli bir iş aslında, değil mi arkadaşlar? Ama tadı da o biçim güzel oluyor. <laughs> Sarması zor ama yemesi çok kolay olan yiyeceklerimizden bir türlü. Bir türü yani. Sarmamı sardım. Bakın. Şunların karışıklığını görmeyin. <laughs> Aman. Bunu kenara alayım. Öğlene doğru yarın artık pişiririz. Akşamdan yapılan iş her zaman kârdır. Umarım beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlarım videomuzu. Bir daha her zaman davetlisiniz, gelebilirsiniz. Beğenmeyi bırakmayın arkadaşlarım. Hediyelerinizi de bırakın. Güzel yorumlar yazın bize. Arkadaşlarınızla da toplayın. Hep birlikte gelin derim. Yarın artık vlogumuzda görüşürüz. Kaç sefer tekrarladım bunu yine. <laughs> Sevgiyle, saygıyla, aşkla, huzurla kalın. Tabii ki de bol bol da şanslı kalın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.